Bir şey söyleyeceğim. Birkaç gün önce ben de bir hastaneye gittim. Bu maske meselesiyle ilgili. Vatandaşlar dışarıda takmadıkları için hastaneye giderken unutabiliyorlar. Bu olay özelinde söylemiyorum. Yani sağlıkta şiddet meselesini etraflıca sıklıkla konuşuyoruz. Ama karşılaştığım tavırlar üzerine söylüyorum. Ee, dışarıda rastladım. Mesela evladınız hasta, hastaneye götürmüşsünüz ki evlat candan öte bir şeydir. E, doktorların o psikolojiyi anlaması, maske tamam, yani maske bazen riyakarca takıyoruz. Bazen gerçekten lazım da olabilir, bilmiyorum. Maskeyi tartışmıyorum şu anda ama e, orada bu mesele için yine söylemediğimin altını istiyorum. Eğer acil bir durum varsa o çocuğu alırsınız. E, babaya dersiniz ki efendim siz maskenizi takın, biz evladınızla ilgileniyoruz. Sizin de sağlığınız açısından derseniz belki biraz daha başka bir şey olabilir. Bu konulardaki tavırlarla ilgili ciddi gerginlikler yaşandığını müşahede etmiş bir vatandaş olarak aynı zamanda hatırlatmak isterim. Yoksa şöyle bir şey görüyoruz çünkü biz hastaneye gidiyoruz, birisi rahatsız, giremezsin maskesiz. Yani sen ölüyor musun, kalıyor musun, öyle mi böyle mi bakmadan böyle bir üslupla karşılaştığı zaman insanlar farklı tepkiler verebiliyorlar. Birbirimizi biraz daha anlamamız, kollamamız gereken bir süreç olduğunu değerlendiriyorum. Hele hele evlatlar söz konusuysa. İstanbul Ümraniye'ye gideceğiz.